Merhaba arkadaşlar. Dörtgenler konumuzun son şekliyle beraberiz. O da yamuk. Ee, fazla detaylı bir şekil, şekil değil aslında. Gördüğünüz gibi çok kısa bir anlatımı var. İlerleyen yıllarda daha çok lisede yamuğu detaylı bir şekilde göreceksiniz. Yamuğun farklı türleri var. Birazdan biraz bahsederim. Normalde bu sınıf seviyenizde bilmenize gerek yok. Sadece yamuğu genel hatlarıyla tanıyacağız. Peki nedir bir yamuk? Yamuk deyince isminden dolayı birçok kişi böyle eğri büğrü bir şekil aklında canlandırıyor. Öyle değil arkadaşlar. Yamuk olması için bir şeklin özellikle şu özelliği taşıması lazım. İki kenarının birbirine paralel olması lazım. Nedir bu? Bu şekilde üstteki şu D C kenarı ile A B kenarı arkadaşlar birbirlerine paralel. Diğer iki kenar birbirlerine paralel olmuyorlar arkadaşlar. Ee, bu şekilde bu şekilde e, yamuğu oluşturuyoruz. Ben yamuğu daha çok bir arabaya benzetiyorum. Hani e, çizim üstünde anlatalım. Mesela D C kenarı arabanın tavanı, A B kenarı da arabanın alt kısmı. Hani böyle altlarına tekerlek yapalım. Şuraya iki tane far yapalım. Buraya da insanlar yapalım. Direksiyon yapalım. Al sana araba. Arabaya çok benziyor. Arabanın alt tavanı ile üst tavanı birbirlerine paralel olmak zorundadır. Böyle eğri giderse zaten göze hoş olmayan bir görüntü ortaya çıkar. A B kenarı ile D C kenarı ki bu A B kenarına altta durduğu için alt taban deriz. Dediğim gibi şu an bunu bilmenize gerek yok. Bu daha çok ilerleyen zamanlarda öğreneceğiniz bir şey. Üstte bulunan D C kenarına ise üst taban diyoruz. Yandakilere bir şey dememize gerek yok. Mesela yandaki çizgiler A D kenarı ile B C kenarı farklı farklı uzunlukta olabilir. Aynı olabilir. Yamuktan yamuğa değişir. Mesela aynı olanları var. Onları, onlara ikizkenar yamuk diyoruz mesela. Hatta bir tarafı dik şeklinde hat, neye benzetelim? Bu transitler var ya arkadaşlar. Şuraya çizmeye çalışayım bakın alt tarafa. Hani şöyle bir tarafı düz. Şöyle ön camı olsun şu da. Şöyle arabalar var. Hatırlarsınız bu servisler genelde böyledir. Arka tarafı düz. İşte şöyle arabaya benzeteyim. Farları var. Bu şekilde. Buna dik yamuk diyoruz. Nereden geliyor ismi? Çünkü şu arkadaki kısmı ile alt kısmı bakın şuralar hep dik açı. Şuralarda dik açılar olduğu zaman e, transitlerdeki gibi buna da dik yamuk diyoruz. E, bir iki tane çeşidi var zaten. Onları dediğim gibi ilerleyen yıllarda detaylı bir şekilde göreceksiniz. Siz sadece şimdilik Bunun gördüğünüzde yamuk olduğunu, iki alt taban ile üst tabanının birbirlerine paralel olması gerektiğini bilmek zorundasınız. Bunun haricinde pek bir bilgi yok arkadaşlar. Evet. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.